Efendim şu anda da Weinheim'dayız. Weinheim'da çok değerli bir iş adamımız sevgili Naim Kılıç'la birlikteyiz. Naim Kılıç abim benim de çok sevdiğim, çok değerlidir kendisi. Yani en azından kendisi hem bu işlerin yanı sıra yazardır kendisi. Onun için hani derler ya, her yazanın yüreği bir farklıdır. Önce bir kendisini tanısın, sonra da başarı hikayesi. Nereden nereye sevgili izleyiciler. Naim abi ilk önce bir kendini tanıt.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben e, ismim Naim Kılıç. E, resmi kayıtlara göre bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde doğmuşum. Elazığ ili Karakoçan ilçesine bağlı eski ismi Kavuman, e, yeni ismi Yüce Konak olan bir köyde doğdum. Ben küçükken babam vefat etmiş. Yaşlılıktan ötürü biraz fazla evlilik yapmış zamanında.
Kaç kardeşsiniz onu merak ediyorum.
Toplamda on bir kardeşiz. Ama üç e, farklı anneden.
Ama maşallah.
Benim annemden yedi kardeşiz. Babamın vefatından sonra e, çocuk küçüktük daha doğrusu. Yani yedi çocuk. E, annemin gayretiyle gerçekten çok büyük emekler harcayarak, çok büyük fedakarlıklar yaparak o gencecik yaşta bir nevi hayatın çocuklarına feda ederek tüm işlere koşturup çalışıyordu. Bizim de kendisine o zamanki yaş gücümüze göre verdiğimiz destekle geçiniyorduk. İlkokulu köyde okudum. İlkokuldan sonra biraz da kendi isteğim üzerine e, İstanbul'a geldim okuma niyetiyle. Sağ olsunlar ablam ve eniştem yanına yerleştim. Üsküdar'da kalıyorduk. Orada e, ortaokula kaydoldum. Akabinde bir ayakkabı boya sandığı alarak e, harçlığımı kazanmak için okul dışında da e, sokaklarda ayakkabı boyacılığı, peşinde işte e, okul zamanları haricinde kısa süreli işte tekstil atölyelerinde, terzi işlerinde, elbise parçalarını taşıma, yıkama işleri, iskelede çakmak doldurmadan tutalım da bir yine öyle harçlık getirebilecek günübirlik çalışmalarım da oldu.
Ayakkabı boyacılığı.
Ortaokulu böyle bitirdim. Lise zamanında bir otelde Ayasofya bölgesinde, hatta Ayasofya Camisi'nin bitişiğinde bir otelde çalışmaya başladım. Hayat böyle yani, iş hayatı, çalışma hayatı böyle.
Yani İstanbul macerası nereye kadar sürdü?
Valla uzun sürdü bu, ta seksenlere kadar böyle sürdü. Yurt dışına çıktım seksen senesinde. Yani Türkiye'deki o siyasi gerilimlerin etkisiyle de yurt dışına çıktım. Önce Avusturya'ya, daha sonra Fransa'ya, farklı ülkeleri gezdim.
En sonunda karar kıldın mı?
Sonuçta Sonuçta Almanya'ya karar kıldık, Almanya'ya yerleştim.
Efendim biz Dem Döner'deyiz. Özdem.
Evet.
Özdem Döner'i, burası üretim bir fabrika. Ee, ne kadar, ne kadar üretimimiz var burada? Biraz buradan bahset.
Biz burada döner imalatı yapıyoruz. Döner imalatı için temelde üç ürün kullanıyoruz. Dana eti, süt danası eti, hindi ve tavuk etinden döner yapıyoruz. Bu üç kalemin bir de kendi içinde karışımları var. Oran olarak karışımları var. Biz sadece yaprak döner yapıyoruz. Kıyma döner yapmıyoruz. Bizim günlük ortalama beş ve artı oranında bir imalatımız var. E, taze etleri alıyoruz. Taze etleri kendi kontrolümüzden geçiyor. E, kontroller yapıldıktan sonra
Ve çok da hijyen, şimdi görüntüleri görüyorsunuz.
baharatlar karışıyor.
Ee, evet, çok böyle titizlikle, böyle çok titiz de bir yer.
Yani yemek, gıda yani sonuçta insanlar yiyor bunları.
Çok önemli herhalde bunlar.
Yani temizliğe, hijyenik şartlara dikkat etmek zorundayız.
Kendinizin yiyeceği şekilde hazırlıyorsunuz.
Aynen, yani hem kanuni hükümler de var açıkçası ama bir de vicdani olarak sonuçta mesleki olarak bu işi yapıyoruz. Uzun süreli yapmayı düşünüyoruz ya da yaptık şimdiye kadar. on yedi senedir ben döner imalatıyla meşgulüm.
Döner deyince şimdi baktığımız zaman Almanya'da her köşede her e, imbisler var. Her yerde döner yerleri var. Küçük, irili, büyük, büyük yerler ve Av- Avrupalaştı bu, başta Almanya. Mesela Almanya eski e, Cumhurbaşkanı Merkel, o da zaman zaman e, işte dışarı çıkıp bir köşede işte bir dönerci elinde döner e, yerken hep e, görmüş, şu anda görüntülerde de var. Hep döner yerken gördük. Almanlar bu döner sevdası nasıl başladı? Var mı öyle bir e, dönerle ilgili bir hikaye?
Döner bence biraz da zaman ruhuna uygun bir trendi yakaladı. Yani e, yetmişli yıllarda Alman mutfağı çok biraz da kaba bir mutfak. Yani fazla esnek değil. Çok çeşitliliği de yok. Bir de yetmişli yıllardan itibaren dünya genelinde bir trenddir. İnsanlar fast food dedikleri, yani elden tutularak ayaküstü yemek yeme alışkanlıkları gelişmeye başladı. Şimdi döner de tam böyle bir sürece de geldi. Bir yemek alışkanlığı el, elden ve hazır, hızlı e, yenebilir bir ürün olarak o e, alışkanlığa uygun denk geldi. Ve gerçekten bizim insanlar bu ürünü sevindirmek için olağanüstü bir gayret gösteriyorlar. Yani ekmeği taze yapılıyor, salatası günlük taze yapılıyor, sosu günlük taze yapılıyor. Dönerde kullanılan etler kaliteli etler. Fiyatları da düşük. Hizmet, kalite, fiyat dengelemesinde tercih edilen bir ürün haline geldi. O yüzden de Almanya ve Avrupa'da hızlı bir biçimde yayıldı. E, işin bir boyutu bu. İkinci bir boyutu da istihdam boyutu esasen. Şimdi bizim insanlar bu ülkeye geldiler. Çoğu göçmen geldi. Dil bilmiyorlar. Çoğunun mesleği becerisi yok. Yerini yurdunu terk etmiş her insanın ruhunda bir girişimcilik hırsı var. Ee, kısa zamanda bir takım kazanımlara ulaşma hırsı var. O e, teşebbüsçülük hırsı e, bizim insanlarda işte herkesin ya kendi iş yerimi açayım noktasına getirdi. Akrabasının desteğiyle, kendi imkanlarıyla üç beş kuruşu bir araya getiren bir döner dükkanı açtı.
E, çünkü mesleki beceri gerektirmiyor. Çok fazla farklı, işte fazla dil gerektirmiyor. Başlangıçta fazla bir sermaye de gerektirmiyordu.
Kısa dönemli para kazanma olayı.
Kısa dönem para kazanma hevesi tabii. Bir de sıcak para döngüsü var günübirlik ki bu herkesi özendiriyor. Ee, akşam evine gidince sonuçta cebinde belli bir miktar sıcak para var. Bu insanları teşvik etti ve öyle oldu ki döner artık e, şehirlerde değil, mahallelerde değil, caddelerde bile e, e, oluşmaya başladı. Şimdi bu da herkesin ayağına giden bir ürün oldu ve herkes rahatlıkla ulaşabileceği ucuz, vitamin oranı yüksek, kaliteli ürünü niye almasın, niye yemesin? Yani böyle bir e, arka planı var işin açıkçası. Bu dönere ilgiyi böylelikle artırdı.
Bu bölgede nereye kadar dağıtım sağlıyorsunuz?
Ya biz, e, ben günübirlik teke tek müşterilerle çalışıyoruz. O yüzden de yani en uzun mesafe diyeyim yüz elli kilometrelik bir alana e, kadar gidiyoruz. Yakın çevremizde dağıtımız var. Kendi arabalarımız var. Her sabahleyin arabalarımızı yüklüyoruz. Soğutucu, hatta soğutucu değil, dondurucu. Yani bu, bu ürün için hep dondurucu.
Hep dondurucu zaten.
Bu ürün için özel olarak yaptırdığımız araçlar var. O araçlarla günübirlik olarak turlarımızı yapıyoruz. Müşterilere götürüyoruz. Belli bir plan dahilinde. Müşterilere haftalık turlar yapıyoruz. Her müşteriye bir dolap bırakıyoruz. Dondurucu dolap.
Ha, her şey içinde yani bak.
E, tabii tabii yani.
<laughs> Üçü dördü bir arada.
Dondurucu dolap bırakıyoruz. Ee, yoksa yetiştirme şansımız yok. Evet. Ve haftalık olarak oraya e, ürün götürüp indiriyoruz. Haftada bir defa tur yapıyoruz. Böyle bir döngü çalışması var işimizde.
Şimdi gelelim tabii biraz önce başta da söyledim ya kitap meselesine. Nereden esindi? Şimdi bir kitabın birini alayım ben oradan da.
Bu son.
Şimdi bu baya baya şey dolu dolu bir kitap.
Evet.
Yani öyle az maz da hikayeler geçmiş mi? Nedir bu hikayenin, kitabın hikayesi?
Ya bu e, bizim e, zaten başında da belli Kavman bizim köyü temel almış.
Efendim şöyle göstereyim ben. Sizin köyün hikayesi mi?
Köyü, köyü ve köyün çevresinin tarihi, sosyal, e, bayağı uzun bir çalışma oldu.
Resimler de var içinde.
Çalışmada ben e, köydeki tüm belli zaman dilimlerine ait tüm aileleri e, içine aldım. Yani bir nevi bir e, arşiv kaydı gibi bir şey de oldu ama sadece köyle sınırlı değil. Aynı zamanda bölgenin ekonomik, sosyal, kültürel e, özelliklerini de içinde barındıran bir çalışma oldu. Bu çalışmanın temel sebebi açıkçası ben biraz da eskiyle yeni nesiller arasında bir bağ oluşturmaya çalıştım. Şimdi bugünün gençliği ya da işte yaşayanları biraz da artık eski hayattan koptular. Ben her zaman böyle geçmişle gelecek arasında, nesiller arasında bir bağın oluşmasını istedim. Nereden geliyoruz?
Atalarımız nereden geliyor, nasıl bir hayat sürdürdüler. Sonuçta bizim mirasımız. Yani biz o değerler üzerinden kendimize bir hayat kurarsak ona göre hem ahlaki hem vicdani hem ekonomik olarak da bence yani istikrarlı bir duruş gösterebiliriz. Biraz bu temel dürtülerden yola çıkarak böyle bir çalışmayı yaptım. Bu üçüncü kitap.
Üçüncü.
Şu an elimde üç ciltlik bir kitap çalışması var. Önümüzdeki yıl o üç cildin yine biri çıkacak. Bir kişinin doğduğu mekandan yola çıkarak işte gurbete yolculuğu, yaşadıkları, başarıları, başarısızlıkları, tabii mutlulukları, hüznü hepsini içeren biraz da Avrupa'daki yani benim de iş hayatımı anlatan bir kitap olacak.
Üzüntüler, hüznü.
Özellikle yabancıların Almanya'da ticarete atılmaları, bunu da içine alır.
Nasıl, sorma, Almanya'da ticarete atılmak, siz nasıl atıldınız? Nereden başladınız? Ya şu anda bizi izleyen birçok gençlerimiz de var. Gençlere nasıl bir yol çizgisi gösterebilirsiniz? Onlar ne yapmalı? İş adamı olabilmeleri mi gerekir yoksa okumaları mı daha farklı branşlarda mı olması lazım? Gençlikle ilgili de biraz fikirlerinizi alalım.
Her şeyden önce okumak her zaman önemli ve lazım. Son yıllarda benim Avrupa'daki gençler içerisinde çok yaygınca gördüğüm şöyle bir kanı var. yirmi beş yaşına kadar, otuz yaşına kadar okul okuyacağım, avukat olacağım, doktor olacağım, mühendis olacağım, mimar olacağım ya da bilmiyorum işte bir e, meslek öğrenip hemşire olacağım ya da şu ya da bu mesleği öğreneceğim ama işte iki bin euro, iki bin beş yüz euro bilemedin üç bin euroluk bir kazancım olacak. Yani daha yüksek oranda beş bin euroluk kazancım olacak. Ama bir döner dükkanı bana ayda daha fazla para kazandırır.
Ama bu da uzun vadede sıkıntı.
Tabii değil, yani değil. Yani sadece işin maddi boyutu.
Yani bizim Türk gençliğin çok iyi yerlerde olması lazım. Yani zaman zaman var, bunların arasında böyle karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Her alanda varlar ama çok değil gibi geliyor.
Ya her şeye rağmen şimdi e, ticarete atılmak isteyen insan da, e, mesleğe at, mesleğini sürdürmek isteyen insan da mutlaka eğitim görmeli, bir diploma edinmeli. Bu şart. Bilgi birikimi açısından bu lazım, insanın sosyal seviyesi açısından bu lazım, insanın kültürel hayatı açısından bu lazım. Yani bir eğitim, düzgün bir eğitim mutlaka şart. İyi bir meslek şart.
Kaç çocuk var?
Benim iki çocuk var, iki kız çocuğum var. Ee, büyüğünün ismi, büyüğünün e, ismi Rojda.
İsimlerini var. var. Rojda ile beraber çalışıyorsunuz.
E, Rojda bana yardım ediyor şu an.
<laughs> Şu anda görüntülerde de Rojda ile e, görünümler var.
Evet, normalde üniversiteyi okuyor. Kendisi e, sosyal bilimleri okuyor Darmstadt Üniversitesi'nde. Ama e, bu koronadan ötürü biraz da üniversite takibatı e, aksamaya başladı. Şimdi bana yardım ediyor. Ama kendi diplomasını e, alacak inşallah yakında. Küçük kız da e, şeyi okuyor, e, iktisadi okuyor üniversitede o da. Onun da ismi Aslı.
E, Rodel.
Yengemizin ismi? Rodel yengeye de buradan selamlar olsun. Her başarılı bir erkeğin arkasında muhakkak başarılı bir kadın vardır.
Ee, öyle deniyor. Ee, herkesin kendine göre bir tecrübesi var tabii.
Şimdi bunun yanı sıra tabii şey de var. Türkiye'ye de yatırımlarınız var. İnşaat sektörü var. Birazcık da ondan kısaca böyle bir bahsedelim.
Memlekette de yatırım yapmayı düşünen insanlar. Yani benim gibi birçok insan var, tanıyorum. Bunun sebebi de açıkçası biraz da bir maneviyat duygusundan da geliyor. Madem bir artı sermayemiz varsa o zaman kendi memleketimize, yöremize yatırım yapalım. Oraya da bir katkımız olsun düşüncesiyle.
Peki buradaki insanlar orada ya, ya, yatırım yapınca başarılı olabiliyorlar mı?
İşte sorun orada. Yani açıkçası başarı şansı, yani istisnalar var. İşin istisnayı vardır. Ama bence yani yüzde bir belki ya da binde bir ya da binde üç oranda bir olur olmaz.
Neden acaba?
Ya birincisi işin takibatı aslında önemli. Yani burada durup orada iş yürütme zor. Çünkü çoğu bir de e, kurumsal temelde işler yapmıyoruz. Daha çok akraba ilişkisi, aile ilişkisi, e, duygusal ilişkiler üzerinden yatırımlar yapıyoruz. E, ve bu da doğru bir işletmeciliği ortaya çıkarmıyor.
Tabii hikayeler hep böyle dedim ya, başarı hikayeleri o kadar kolay olmuyor. Başarı tamamen bir merdiven misalidir. Merdivenlere adım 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 çıkıyorsunuz. O merdivenlere çıkarken de tabii karşılaştığınız insanlar var. Bunlara selam vermeyi unutmayacaksınız. Çünkü zaman zaman bu merdivenlerden iniş de vardır. İnerken de selamınızı alsınlar diye.
Kesinlikle ya, başarının sırrı bence gayrettir, hırstır, e, disiplinli çalışmadır. Bu vesileyle ben de Ekin Bey'e e, ve çalıştığı kanala çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bize böyle bir şans tanıdılar. Kendimizi anlatıyoruz. Bizim için de mutluluk verici bir çalışma. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Size başarıların devamını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol sizin de.
Efendim hadi bakalım şimdi hangi hikaye?
Gördüm sana aşık oldum ya. Bu gönlümü kaptın, sana fena taptım, ateş gibi yaktın ya. Deli deli gönlüm seninle gördüm, sana aşık oldum ya. Bu gönlümü kaptın, sana fena taptım, ateş gibi yaktın ya. Gelin buraya, haydi halaya, düğünümüz var, eller havaya.